İktidar yoktu.
Niye Amerikan elçiliği?
Gazeteci Nedim Şener, Amerikan Büyükelçisi Hrant Dink'in eşi ve Kemal Kılıçdaroğlu. Onları aynı karede buluşturan CHP'li vekil Şafak Pavey'e Amerika'dan verilen dünyanın en cesur kadını ödülünün kutlaması.
Allah Allah. Garip. Garip.
Kılıçdaroğlu ile Ricciardone ayaküstü konuştu. Kısa kaldı, BDP'liler de oradaydı ama AK Partililer yoktu. Davet edilmelerine rağmen mazeret bildirip katılmamışlardı. Gecenin sürprizi ise Nedim Şener'di.
AKP acayip puan alıyor bu işlerden.
375 gün süren Silivri günlerinden sonra Türkiye'de gazetecilerin tutuklanmasını gerçekten anlamıyorum sözleriyle şaşkınlığını gizleyemeyen Ricciardone, Nedim Şener buluşmasına çevrildi gözler. Gazeteci tutuklamalarına eleştirilerini gizlemeyen elçi ile tutuklanan gazeteci buluştu. O buluşma kare kare fotoğraflara yansıdı. Şafak Pavey'in Hrant Dink'le ilgili sözleri ise resepsiyonun en duygusal anları oldu.
Ev sahibimiz Keşke Hrant da bizimle olabilseydi diye düşünüyorum benim masal balonumda.
Dün geceden sonra Kılıçdaroğlu'nun Sosyalist Enternasyonel'deki gündemi de yine tutuklamalardı.
İktidar aleyhine yazı yazdıkları için çeşitli bahanelerle tutuklanan gazetecilerin sayısı 100'e ulaşmıştır. Türk medyası baskı altında ve otosansür uygulanmaktadır.
Sevgili seyirciler.